Hafizeciğim neredesin?
Gel gel buradayım.
Ya baksana şuna bir.
Apire bu Ayşe Hanım.
Pire ya, Mine'de buldum. Evi ilaçlamamız lazım yoksa başa çıkamayız.
Tevekkül değil, benim kızlar da kaşınıp duruyorlardı.
Ama bütün evi bir güzel ilaçlarsak kökünden kuruturuz. Hiç merak etme.
Mine nasıl?
Ha, dur oturayım da.
İyi değil diyordun dünden beri.
Ya Mine diyor ki Deniz'in eve girip çıkmasından pek hoşnut değil misin be Hafizeciğim? Çok eski arkadaşlar bu çocuklar. Nereden çıktı bu?
Bunlar Urla'da da her dakika beraberlerdi Ayşe Hanım. Ama bin bir güçlükle Aslı'yı babasından izin alıp nasıl getirdiğimi ben bilirim. Korkuyorum yine aynı düzen. Yan yana gelip gezip tozup derslerini ihmal edecek diye.
Fena mı işte o zaman Hafizeciğim? Çocuk gelsin gitsin eve. Sen sanıyor musun ki bu eski arkadaşlar sen istemesen de görüşmeyecekler? Hah, sağda solda gezeceklerine gözümüzün önünde olurlar.
O da doğru ya.
Ha şöyle gel sen beni dinle. Bu oğlanın ayağını evden kesmeyelim. Hem Mine de çok üzülüyor.
Evet haklısın Ayşe Hanım. Ne diyeyim bilmem ki. Deniz Mine'nin de arkadaşı tabii. Evde sizin eviniz. Ben böyle düşünemedim.
Aşk olsun be Hafizeciğim. Ben bunu mu demek istedim?
İyice çırpalım kızlar şunları. Ver Aslı onun ucunu bana.
Ya sen orada çarkıfelek hostesi gibi duracağını tutsana şunun ucundan Mineciğim.
Üf, iyi tamam ya geldik.
Yahu zehirlenmek mi istiyorsun Osman Bey?
Ben bu evde kalp krizinden gitmedim. Pire ilacından mı öleceğim? Çok beklersin. Sen asıl bu eve pireyi kim getirdi ondan haber ver.
Ben getirdim, tamam mı? Var mı bir diyeceğin?
Ha.
Arkadaşlar akşama kadar eve girmek yok, sokaktayız, haberiniz olsun.
Günaydın.
Günaydın. Oğlum ne öyle hatır hatır kaşınıyorsun?
Ha, tatlı bir kaşıntı var akşamdan beri.
Murat, mobilyalı ev bitti pireydi bir şey olmasın?
Bit saçta olmaz mı?
Evet saçta olur. Abi de bir yaştan sonra çapkınlığa başlamış erkeklerde olur. <laughs> Hani derler ya parayı buldu biti kanlandı.
Aa, unutmadan al bakalım. Bu da bu ayki harçlığın. Okul aidatıydı, kira falan bize ait. Ama telefonun, yeme içme, su, elektrik falan bunlar sana ait. Unutma. Bununla idare et. Çünkü her ay bu kadar alacaksın.
Yani hesabını ona göre yap oğlum.
Neyse. Ben hesabımı yaptım zaten anne. 300 lira kefeye, gerisiyle bütün ay idare.
Ya anne, sana bir şey soracağım.
Sor.
Efe bu gece bizde kalabilir mi?
Kızım nereden çıktı şimdi bu? Niye abisiyle kalmıyor bu çocuk? Ailesinin haberi var mı?
Ya anne durumlar çok karışık, bildiğin gibi değil. Ben dün gece kaldığı yeri gördüm. Ya sen görsen için parçalanır. Ya ne olur sadece tek gece. Sonrasını kendi halledecekmiş.
Ya bir gece kalsın be anne. Yani başka kimimiz var zaten şurada İzmir'den.
Vallahi ben bilmem kızım. Bizim evimiz olsa başımın üstünde yeri var. Ama burada böyle şeylere Ayşe Hanım'ın izin vermesi lazım.
Neymiş bakalım benden alacağınız izin? Ha?
Ya anneanne Efe. Ya ben de biliyorum. Şimdi İstanbul'a yeni geldi ya. Doğru düzgün bir evi yok, işi yok. Bizde kalabilir mi?
Vallahi kalır kızım ama deden duyarsa kıyameti kopar.
Ya Ayşe teyze tek gece. Sonra bak gidecek söz.
Tamam ya, kalsın. Aslan benim. Ama dedenin haberi olmayacak. Hayatta ikna edemem onu, sebebim olur. Akşam gelsin ben hallederim.
O zaman ben gidip Efe'yi alayım.
Tamam.
Kızım işimiz bitti mi? Nereye gidiyorsun?
Bırak gitsinler Hafizeciğim kızlar. Ya bir şey kalmadı, yaparız biz. Hadi Mineciğim sen de git hazırlan yavrum.
Yok ya benim keyfim yok. Evde kalayım. Daha iyi.
Ben de bir şeyler yapayım şurada.
Muhterem abim yine kiracıları takmış peşine bu tarafa geliyor. Bak bu işin tadı kaçtı Ayşe Hanım. Ya sonunda ya ben katil olacağım ya o Haşmet.
Tabii ya, boşuna mı açtırdı elektrikleri? Çıkarı olmadan adama günahını vermez o.
Muhit nezih malumunuz. Hiç meraklanmayın, içerisinde aydınlık ve ferah. Bir iki kiracı var ama haftaya kalmaz onlar da çıkıyorlar.
Abi yılmadan, utanmadan geldin yine değil mi? Arkadaşlar ev müsait değil, gezemezsiniz.
Yok efendim, yok yok yok. Siz onu aldırmayın. Buyurun buyurun. Buyurun evi dolaşalım, buyurun buyurun.
Aa, tabii. Buyurun efendim, gezin. Madem abim o kadar ısrar ediyor. Buyurun efendim, buyurun.
Evet evet buyurun. Buyurun buyurun buyurun, buyurun rica ederim buyurun. Buyurun.
Seyredin şimdi el mi yaman, bey mi yaman?
Gezilecek gibi değil ki beyefendi. Zehir gibi kokuyor içerisi.
Bu ne bu? Senin bizim canımıza kastın mı var?
Deminden beri anlatıyorum abi, anlamadı. Evi tahta kuruları basmış. Ev eski malum. İlaçladık ilaçladık başa çıkamadık. Bir boy daha ilaç verdik, tamam mı?
Anlaşıldı. Seninle anlayacağın dilden konuşmanın zamanı geldi. Bundan sonrasına ben karışmıyorum artık. Söylemedi deme kızım. Göreyim.
Artık harç paran için üzülmeye gerek yok. Efe için de. Al bunu, Efe'ye olan borcumuzu ödeyelim.
Deniz nereden çıktı bu para? Bak annenden aldıysan hayatta kabul etmem.
Ya bu benim harçlığım, kimseye ait değil yani.
Harçlığınsa hele hiç alamam.
O niyeymiş?
Ya benim yüzümden boşu boşuna parasız kalacaksın. İstemem.
Aslı bak bana arkadaşınmışım gibi davranmayacaksın artık değil mi?
Ya onunla bilgisi yok.
Biz artık bazı şeyleri aştık yani. Hadi sorun yapma. Kırma beni ha.
Tamam ama bak borç olarak alıyorum. Yani Efe'ye vermek zorunda olduğum için, tamam mı?
Of ya ne zormuş sana bir şey kabul ettirmek ya. Heh. Bizim Han Solo da geldi işte.
Bak sakın çaktırma, tamam mı?
Ya zaten bir ayağım şiş bir pabuca zor giriyor. Siz benim iki ayağım bir pabuca soktunuz ya. Hayırdır apar topar ne oluyoruz?
Ne o? Özlemedin mi bakayım sen bizi?
<laughs> Ben size her an özlem doluyum be kuzu. Da sizin gözleriniz hiç öyle söylemiyor. Kesin bir şey var değil mi? Ne oluyor?
Efe, bak bu senden borç olarak aldığım para. Sağ ol.
Aman bu muydu kuzu ya? Allah Allah. Koy onu cebine, almam ben senden onu. Öğrenci milletinin parası mı yenir ya?
Ya bak borç olarak alıyorum dedim, şimdi de geri veriyorum. Almazsan bozuşuruz ha.
Ne o? Tehdit mi bu? Ha? İstanbul sana yaramamış diyeceğim kuzu ama... Ya senin gözlerinin içi falan bir acayip gülüyor. Kız ne bu mutluluk? Ne oluyor?
Ya uzatma sen de al şunu işte. Aa.
Ya bak hem ihtiyacım olduğunda tekrar sana geleceğim, tamam mı? Söz. Yani şimdi almazsan sonra isteyemem ki, değil mi?
İyi de kızım ne yaptınız? Banka mı soydunuz ya?
Efe, bak biz de seni burada sorguya çekersek akşama ederiz ama ha. Uzatma artık, kapat meseleyi tamam.
İyi tamam kapatalım.
Ne yapacağız?
Biz diyoruz ki akşama sen nasıl olsa bizde kalıyorsun.
Ve eğer bu büyük iş adamının da bugün işi yoksa bir şeyler yapalım diyoruz.
Vallahi bu aralar işlerde müsait yani. Neden olmasın?
Süper o zaman. Zaten birkaç gün sonra da bizim okullar açılacak. Üçümüz zor bir araya geliriz.
Üçümüz... Artiyel yok mu?
Ya ben ona teklif ettim ama gelmedi.
Ben biliyorum onun niye gelmediğini ya. O kız bana bozuk. Haklı da.
O niye?
Ya anlatırım birader. Hadi ne yapacağız?
Sinemaya gidelim mi?
Sinema mı?
Evet, uzun zamandır gitmiyoruz, iyi fikir.
Ben sizle hayatta sinemaya gelmem birader.
Aa.
Niye?
Ne zaman gitsek filmin sonunu göremiyoruz da ondan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.